Esasında bu sizlerle birlikte bugün arkadaşlar yüksek sesle bu kulaklığı bozmaya deneyeceğiz arkadaşlar. Bugün deneyeceğim tek şey o. Şöyle bunu bir açalım. Evet, gördüğünüz gibi Sonic birin Green Hill Zone müziği fakat Sonic tarzında. Bilirsiniz ya Sonic böyle ni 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 böyle gidiyor. Ee, şimdi ise arkadaşlar bu kulaklığı arkaya takma deneme oldu gördüğünüz üzere. Şimdi ise bunu yüksek ses vererekten bunu yakabilir miyiz? Gerçekten deneyeceğim. Şimdi telefonu koyalım. Sesi veriyoruz. Bu arada fark ediyorsa şu hareket ediyor. Bak şu hareket ediyor. Şu an sesi <laughs> vermeye çalışıyorum. Aha. Ses gitmeye başladı şu an. Gidiyor, bayağı bir ses kayıyor şu anda. Oo, şu an sesi kaybetmeye başladı. Seste bile bir oynama yok. Sadece böyle yükseğe veriyor. Ses gitmeye başladı. Şu an ses kayıyor. Yani devresi yanıyor herhalde. Amanın. Ah, oğlum hala ısınıyor lan, çok pis. Yani bozuk sesten başka ses gelmiyor. Bu kadar yeterli. Çünkü şu an sesi veremiyorum. Ah, çok sıcak lan. Abi elleyemiyorum ha. Yani onu geçtim, kulaklığı elleyemiyorum. Yani şöyle garip şey. Yani el çok sıcak lan. Ya tahminim içindeki devreler yanmıştır. Evet, kokuyor. Eh, fena kokuyor ama. Ama devreyi nasıl yaktık be. Neyse arkadaşlar, bence videoyu bitirelim. Hiçbir şekilde bunu denemeyin. Denediğiniz zaman hem kulaklık fena ısınıyor hem de devre gidiyor. Denemeyin. Neyse arkadaşlar, daha fazla video için arkadaşlar videoyu beğenin, abone olabilirsiniz ve bay bay.